Merhabalar arkadaşlar. Yine love you. Bugün sizinle birlikte Nether'a ev yapacağız. Biliyor musunuz ne oldu? Gittik. Bana kendime ev yaptım. Öbür evimi otele çevirdim. Sonra şey yaptım. Videoyu YouTube'a atacaktım ki bir baktım silmişim YouTube şeyi. Öyle bir video yok. İnanamadım sonradan. Şimdi bu şeyi direkt lav dökelim üstüne ya. Love. Love, love, love. Yanacak. Arkadaşlar şuraya bakın. Şunun içinde olduğunuzu düşünsenize. Arkadaşlar şunun güzel güzelliğine diyecektim. Her yeri lav yapacağım arkadaşlar. Oo, şuna bakın. Ev diye bir şey kalmadı size. Öyle diyeyim. Şuraya bir tane daha yapacağım ya. İşte şöyle bir kulübü olsun ya. Hiç özenmiyorum. Böyle bir şeyler koyuyorum etrafına. Böyle bir kulübe, tamam. Bunu kulübe diye düşünün. Üstüne lav döktük. Kulübe yanıyor. <laughs> Arkadaşlar şuraya bakın. Evet. Şimdi şeye gideceğim. Size yaptıklarımı göstereceğim. Yeni evimi göstereceğim. Videoyu kapatırım. Yağmur yağıyor kesin orada bakın. Aa, nasıl anladım? İşte bu evi hatırlıyorsunuzdur. İşte iki tane daha yaptım buraya. Sonra bu evimi otele çevirdim. Otel yazdım üstüne. Kendime yeni ev yaptım. Şurada yeni evim. Şurada. Lamalara gıcık oldum. Hep evimin önündeler zaten. Köylüye de gıcık oldum. Oh vallahi gelin şunu, şunları öldürün. Hadi gelin de şunları öldürün zombiler. Bak kaçamıyor da. Nereye kaçtı lan? Lan kaçtılar vallahi kaçtılar.
İşte evi böyle, ev böyle. Oturma odası burası. Burası merdiven. Yukarı çıkıyor. Burada kapı. Gelin bakalım çıkalım. Burası da yatak odam. Güzel mi? Arkadaşlar en zor çatı oldu. Çatı çok zor yaptım arkadaşlar. Teker teker koy koy koy. Şimdi envanterimi boşaltacağım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Devam. Devam, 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 devam. Arkadaşlar bu arada yarın video gelecek. Yüzümü gösterdiğim bir video gelecek. Evet arkadaşlar burada da videonun sonuna geldik. Az sürdü. Nether'a gittik, ev yak- yaptık, yaktık. Kulübe yaptık. İşte evimi gösterdim. E, otel yaptığımı, yeni evler yaptığımı gösterdim. Size görüşürüz diyorum. Bye diyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bye. Bye.